Abi bize soruyorlar, biz de merak ediyoruz. Üstadımız Ramazan'lar nasıl geçirirdi? Her gün sabah var mıydı? Ramazanlarda Üstadımız Ramazan, ay, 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 her ayın sultanı olduğu için Üstadımız da kendi, kendi şey yani kendi adeti söyleyeyim. yaptı. ama herkes yapmaya mümkün olmaz. Yani memur var, çalışanı var. Yani umumlu bir kayda değil de ustaz kendisi yaptı. Biz de, biz de beraber yapardık. Üstad söyleyeyim. Üstad da Üstad da her, her, Ramazan'da yani tabi tarafından sonra odasına çekildi. İşte sarıya sonra evvela Kur'an düz düz yok düz hadi oturdu bize yüz okurdu yani kendi kendi aleminde. Şimdi evvela bu şeyler okurdu baştan kadar okurdu ama bize fazla evlat büyük son zeki şeyler var da evlatlar var. Yani şimdiki bizdeki hizbül hakayetten daha, daha fazla. Bazen fazla yani falan. fazla, fazla ama ula sebpte bizim için bunu, yap, tavsiye etti yani. Hizbül hakayet. Ben onu yaptım? Sen ne yani yaptın söyleyeyim? mutlaka her gece hayatta bütün bu her gece tercih tümazı bulardı. Her gece tercih tümazı mutlaka hiç geçmiş değildi hayatta tercih tümazını. En kısa, kısa gecelerde de yani terk namazı zaten oluyor? Ramazan, Ramazan da yatmasa da kılıyor değil mi? Yani, kılıyor yatıyor. Evet. Sadece ya, ibadet olarak kişiye ihya ettiği için, Üstadımız ettiği için ihya'yı herhalde ihya etmeyle beraber orada, orada yani o, artık ihya'da ulaşıyor için yarısından sonra mesela 12'den sonra yani, 1'e doğru terk namazı kılardı. O yeri yarısını şey, öyle manada. Ben öyle anlıyorum ben. İf i̇zah etmez ya da. Terk namazı kılardı. Sabah namazı, evvel, ders yapardı, sağım dersi yapardı bize. Bir saat falan ders okuduk beraber. Sarı okudu, ustad, ustad da okudu. bazen biz de okudu, dinlerdi. Yani böyle ders yapardı. Dersi hani dedim, ben hiç anlattım ki dersi. Başta Bismillah diye bir ses. bu okudum, şu işte gibi. Ne, ne, ne aynı mevzuysa o mevzu okuyorduk. Sırayla, böyle iki şey sayfa. Usta bir, bir, sayfadan fazla yeter dedi yani, bir, iki sayfa neyse. Bazı, dur, vakti, vakti öyle. Okuduk, okuduk, Okudan sonra da okuduk, Fatiha dedi işte yaparsın. Nas, dua sabah namazı abi geri gece derdi. Biraz da diğer umumi bir şeydi, umumi cemaata. Bugün üç, üç var ya Kadir Gecesi, Leyberat ve Mirat Gecesi var. O geceler de hakikaten o geceler için çok iyi etmeyi tavsiye ediyordu. Hatta sabah ihya etmesi için bazı arkadaşlar uyku çok uyuş, şey diyor, yorgun oluyordu. Şimdi namazdan su yatmak meşhur olduğu halde gece ihya için namazdan su yatabilirsin diyordu yani veriyorsun. Bir saat falan yani fazla. Yani o gece mahsus. Ezma değil, o gece mahsus. Yani. İkinden sonra yatmak mekul oluyor ya. Abi peki Ramazan'da sizler yanınızdasınız ya talebeleri. Sizi de uyanık durun istiyor muydu? Nasıl? Tabii ya biz de ustadın bizim hizmetimiz, usta ustad da bir vazifesi var yani Biz de orada Hübeyre ve ikimiz özel hizmetinde istihdamız. Özel hizmetinde. Sabahtan kalkınca yatınca kadar e, işte her şey özel hizmetli yani her türlü şeyin mesul olduk ihtiyacıyla. Ondan sonra bir, ve bu böyle devam etti. Tabii ki ben birçok hasta olduğum anlarda ben yalnız kalıyordum. Ben şeyden, nasıl bir de bazı mesleğe şişler falan da vardı. Elhamdülillah işte böyle bir şey diyorum. Yani biz gece ne kadar ağır hasta da olsa, meşgul, şey, meşgul de olsa, olsa daha gece ihya ediyor o işi o gece yani. Hadi gece edelim. Biraz Ramazan ondan sonra, 15-15 e sonra Ramazan'da biraz bunu tavsiye ediyor yani. Neydi kadere bulmak için inşallah.